Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün size geleneksel Çin tıbbından başa yapılan bir masajla inmeyi, yani felç olmayı önlemek, kan basıncını normalleştirmek ve beş duyumuzu iyileştirmek için, yani işitme, görme, koku, dokunma ve diğer duyguları iyileştirmek için başın arkasına yapacağımız masajla hem inmeden kurtulacağız hem de görüş açımız iyileşecek, kulaklarımız daha iyi duyacak, tat almamız güzelleşecek. Buna benzer bütün duyularımızda iyileşmeler olacak. Beynimizin arkası, beynimizin içinde ne varsa kafatasımızın arkasında da o bölgelere hitap eden akupunktur noktaları var. Ama tek tek o noktaları bulup akupunktur yapmak yerine basit bir masajla oralara yapacağımız ve oradaki kanı hareketlendireceğimiz için, ki en az hareket eden yerimiz kafa tasımızın derisidir. Bunu yaptığımızda kafatasımızın derisine kan dolaşımı hareket eder ve özellikle bu iki tane kemik arka tarafta başın bittiği ve omurganın başladığı yerde oluşan iki tane topak gibi kemik var. Bu kemikler fazla şişse bilin ki orada bir birikinti var. Bunu dağıtmanın yolu oraya masaj yapmaktır. Ve bunu yaptığımız zaman da inme riskini azaltırız. Yani felç olmaktan kurtuluruz. Özellikle çağımızda bu dönemde bu inme olayı bayağı yaygınlaştı ve bir bakıyoruz insanlar felç oluyor ve insanlar çok genç yaşlarda hayatlarını kaybediyorlar. Bunu önlemek için bu masajı yapmak en azından kendimize bir alettir. Bu aleti kullandığımız zaman da en azından bir şeyi, bir rahatsızlığı önleyeceğiz. Ayrıca dediğim gibi hem gözümüzde iyileşmeler olacak. Daha iyi göreceğiz, daha parlak göreceğiz. Kulaklarımız daha iyi işitmeye başlayacak. Bunun için Yalnızca basit bir kumaş parçasına ya da bir kemere ihtiyacımız var. Ben kendime böyle bir kemer buldum. Siz de kendinize bir kemer bulabilirsiniz. Saçları uzun olanlar başlarına bir tülbentle sarabilirler. Veyahut da o hastanelerde giyilen başlıklar var. O tür bir başlık giyebilir ki saç onları rahatsız etmesin. Ben saçımı bağladım. Şu anda öyle bir şey bulamadığım için saçımı bağladım. Sırf göstermek amaçlı yapıyorum dostlarım benim. Eğer kemeriniz varsa ya da herhangi bir kumaş parçası, önce yapmamız gereken tam kulak hizasından ya da o kemiklerin alt noktasından bunu tutuyoruz ve böyle titretmeler şeklinde yavaş yavaş. Gerekirse bazen sert, bazen yavaş. Yani bir sert bir yavaş, bir sert bir yavaş yaparak orada bir titreşim oluşturmamız lazım ki içerideki kan hareket etsin dostlarım benim. Sonra yavaş yavaş boynumuza doğru bunu indirerek bu hareketi sürekli yaparsak hem boynumuzda ısınma olacak hem oradaki yavaş yavaş yukarı tekrar bunu yapacağız. Daha sonra bunu çapraz şekilde kulakların altı, bir taraf altta bir taraf üstte, kulağın üstünde çapraz şeklinde aynı şekilde yapmaya devam edelim dostlarım benim. Sonra bir diğer tarafa bu şekilde yaptığımız zaman kanı hareket ettiririz. Daha yukarılara geçebiliriz. Yani sırf bu hareketi yaptığımız zaman deri titreşmeye başlar ve altındaki kan damarları hareket eder dostlarım benim. Bu da kan dolaşımının normalleşmesine yardım eder. İnme riskini azaltır. Arkada bulunan, kafatasının arkasında bulunan akupunktur noktalarından dolayı onlara da basınç uyguladığımız için duyularımız gelişir. Gözlerimiz daha net görmeye başlar, kulaklarımız daha iyi işitmeye başlar, tat alma duygumuz daha gelişir, daha iyi tat almaya başlarız. Koku alırken daha iyi koku almaya başlarız dostlarım benim. Bu masajı elle de yapabiliriz. Başlayabiliriz en başından, buradan çekerek Bu şekilde daha önceki videolarımda da buna benzer şeyler göstermiştim. Parmakları kulakların arkasında ovarak aynı şekilde o kafatasının arkasındaki o yüksek topuz gibi olan yerleri giderek daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı, yukarıya doğru baş parmakla itebiliriz. Tutun ve itin. Başınızı tutun ve bu şekilde itin dostlarım benim. İtin. Bu şekilde. Buradan başlayın. Kulakların arkasından boynun altına, üstüne ve yukarıya doğru çekin. Yeniden bu şekilde. Tırmık gibi yapın ve başınızı arkasını sürekli baskı yaparak ovun dostlarım benim. Bu kan hareketlendiği zaman saçlarınız da düşmeyi kesecek. Çünkü kan devran eder, onlar da beslenmiş olacak. Arkada bulunan, özellikle kulakların arkasında hem kulaklara hem göz için oluşan bütün noktalara basınç yaptığınız ve hareketlendirdiğiniz için dediğim gibi 5 duyu organınız gelişecek. Şimdikinden daha iyi olacak. Kan basıncınız iyileşecek, normalleşecek ve inme riskini tamamıyla azaltacaksınız dostlarım benim. Siz buna layıksınız. Ve şimdi de şarkımızı söyleyebiliriz. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Bugün dünden daha şanslıyım. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Bugün dünden daha şanslıyım. Bugün dünden daha mutluyum. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Bugün dünden daha sağlıklıyım. Bugün dünden daha güçlüyüm. Şükürler olsun Allah'ım. İlk adımı isteyerek atın.
Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, videolarımı paylaştınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum.